Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Mücahit Sakar. Bugünkü videomuzda sizlerle yapay zekayı bölümünüzde nasıl kullanabileceğinize dair üç tane konu başlığından bahsediyor olacağım. Tabii ki bu konu başlıklarını çok daha arttırmak mümkün. Onlarca, hatta belki yüzlerce madde sayabiliriz. Ama bu videoda sadece üç tanesinden bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce ufak böyle bir iki tane duyurumuz var. Bunların ilki elbette videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü böylece daha fazla kişiye ulaşıyoruz ve bu da bizi motive ediyor daha fazla video yapma anlamında. İkincisi arkadaşlar, aşağıdaki link üzerinden Superpeer linkinden bizden birebir kariyer mühendisliği desteği alabilirsiniz. Böylece kariyer mühendislik ve kariyer planlama süreçlerinizi birebir olarak bizlerle sürdürebilirsiniz. Son duyurumuzsa katıl aboneliğimiz artık aktif arkadaşlar. İkinci ve daha üst paket katıl abonesi olursanız şayet bölümünüzle ilgili, okuduğunuz bölümle ilgili, mezun olduğunuz bölümle ilgili direkt o bölümü ilgilendiren daha fazla videoya ulaşabilirsiniz. Şu anda başladık yavaş yavaş yüklemeye. Bize yazarsanız bu konuda işte ben katıl abonesi olduğum bölümüm bu diye o bölümün videolarına daha fazla öncelik verebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu duyurulardan sonra videoya başlayalım. İlk konu başlığımız, yani yapay zekayı bölümünüzde kullanabileceğiniz ilk yöntem otomasyona dayalı internet sitesi ve YouTube kanalı. Bunu YouTube'u bu arada değiştirebiliriz. Yani Instagram, TikTok vesaire de diyebiliriz buna. Ama arkadaşlar mutlaka bölümünüzle ilgili sosyal medyada, internet dünyasında bir takım izler bırakmalısınız. Bir takım izler inşa etmelisiniz. Çünkü şu anda sadece özgeçmişle bir e, kariyer inşa etmek bence sürdürülebilir değil ve muhtemelen bulacağınız işlerin hemen hemen hiçbirisi sizi tatmin etmeyecek. Çünkü o işlerin hiçbirisi, yani C V ile özgeçmişle bulduğunuz işlerin hiçbirisi kişi olarak, işte Ahmet olarak, Ayşe olarak sizin kişisel markanıza dokunmayacak. Daha genel, daha yumuşak değerler, o işte soft başlıklarla hitap edecek. Dolayısıyla kendi isminize, kendi kişisel markanıza has arkadaşlar marka ve kariyer yönetimi inşa etmelisiniz. İşte bunun da yolu yapay zekadan geçiyor. Çünkü bireysel olarak, yani manuel bir şekilde içerik üretmek çok zor. Yani vaktinizin hangi kısmını buna ayıracaksınız? Ama bu noktada yapay zekadan da destek alarak, işte makine öğrenimi programlarından destek alarak kendi web sitenizi çok daha hızlı bir şekilde daha fazla içerikle doldurabilirsiniz. Tabii burada aslında sizin yapacağınız şey biraz daha prompt engineering olacak. Yani komut mühendisliği. Burada şunu demek istiyorum. Yani yapay zekaya bir makale yazdırıp direkt onu yayınlamayacaksınız. O işin böyle kaba işçiliğini yapacak, size bir içerik sunacak ve siz onu kontrol edip işte doğrusu şurası, şu yanlışı şurası deyip onu biraz böyle derleyip toparlayarak paylaşacaksınız. Aslında buradaki o kritik nokta derleyip toparlama dediğimiz konu. Yani zaten siz bu tarz yönlendirmelerle ön plana çıkacaksınız. Ve bu makaleler S E O uyumlu olduğu zaman sizi istediğiniz anahtar kelimelerde daha ön plana çıkartacak. Gerek bunu Google için söylüyorum, gerek Instagram ve YouTube için aynı şekilde bu durum geçerli arkadaşlar. Bu dediğim gibi sizin kariyer yönetiminizde çok çok değerli bir adım.
Tabii buradaki amacımız e, copy paste bir içerikle çok trafik alayım değil. Buradaki amacımız bizim kendi odaklanmak istediğimiz alanlarda niş içerikler yaparak, entelektüel içerikler yaparak kendi mikro niş kitlemizi oluşturmak. Tekrar ediyorum, bizim buradaki amacımız işte çok trafik alalım ve Hürriyet gibi böyle e, clickbait içerik paylaşalım değil. Kendi ilgi alanlarımızda, kendi konu başlıklarımızda ön plana çıkabiliyor olmak. İkinci konu başlığımız arkadaşlar e-posta pazarlaması. Bu bir sonraki aşama ve aslında bizim sitemize gelen o e, kitlenin buna şey diyorlar biraz daha funnel marketing, yani e, funnel pazarlama. Bu funnel pazarlama sayesinde biz sitemize gelen insanlar arasından, kitle arasından belli bir azınlığı seçip onlara bir iş modeli sunabiliriz. Bu iş modelinin ilk başta ücretsiz olması ve onlara ücretsiz olarak e-posta pazarlaması yapmak bence iyi bir tercih. Sonraki aşamada onlara çeşitli iş modelleri sunarak arkadaşlar kendinizi ön plana çıkartabilirsiniz. Şimdi bunların size e, henüz öğrenciyken ya da yeni mezunken ya da işte başka bir şey çalışıyorken de olsa e, çok gerçekçi gelmeyebileceğinin farkındayım. Hani kim niye benden bir e-posta bülteni satın alsın ya da e, kim niye işte benim kendi bölümümle ilgili inşa ettiğim bir iş modeline para versin diyebilirsiniz. Bunu anlıyorum ama arkadaşlar özellikle bugün Amerika'da dijital dünyanın en büyük ekonomilerinden bir tanesi aslında e-posta pazarlaması üzerine dönüyor. O yüzden yani şunu diyebilirsiniz bu arada. Ya ben madem öyle direkt İngilizce yapayım içerikleri. Bu da bir yol ki bence başarıya giden yolu daha da kısaltır. Ama Türkiye'de de arkadaşlar ben ufak bir pazar olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla Türkiye'de aslında çok büyük bir pazar. Ve bu e, domestik iş piyasadaki büyük pazardan başlayarak yurt dışına açılmak da sizin için iyi bir yöntem olabilir. Ve burada şöyle bir şey var. Sizin direkt bütün önceliğiniz satış olmadığı için aslında e, ilk başta bir şey satmadan da o kendi kitlenizi oluşturmak da belki size farklı bir kariyer artı getirebilir. Ama bunun her halükarda para kazansanız da kazanmasanız da buradan ilk aşamada özgeçmiş hazırlamak için sertifika kovalamaktan arkadaşlar çok daha değerli ve faydalı bir e, çözüm olduğunu düşünüyorum. Üçüncü ve son konu başlığımızsa doğru soruyu sordurma ve trend takibi. Özellikle burada bizim elimizde ChatGPT ve Google Bard olacak. Burada belirtmedim aslında ama birinci ve ikinci maddede bizim tek önceliğimiz ChatGPT ve Google Bard değil aslında. Yani bugün internette e, sese dayalı, metne dayalı, videoya dayalı ya da diğer içerik tarzlarına dayalı yüzlerce arkadaşlar A I tools dedikleri yapay zeka araçları var. Buraya yazmış olalım bir yandan. A I tools dedikleri konu. Ya bunlar güzel var dediğim gibi o yüzden hani e, net bir şey söyleyemiyorum bu konuda. Çünkü ihtiyacınız ve sizin beklentinize göre hepsi bambaşka işlevler görüyor. Ama zaten Google'a işte benim amacım bu diye yazdığınız zaman muhtemelen göreceksiniz birkaç tane en azından temel seviyede e, araçları. Bunları da mutlaka değerlendirmenizi öneririm. Birinci ve ikinci maddedeki amacım bu tool'ları kullanmanız. Üçüncü maddede ise mümkün olduğunca ChatGPT ve Google Bard'ı ön plana çıkarmak. Çünkü niye? Şimdi yapay zeka ve diğer konu başlıkları, işte bulut bilişim dedik, işte I O T, nesnelerin interneti ya da işte diğer konu başlıkları, Endüstri dört sıfır. Şimdi bunların her birisi sizin bölümünüzle ilgili ya da değil ama bir şekilde birleşebilir arkadaşlar. Şimdi bunu yapmanın yolu da aslında Google'a doğru soruyu sormak. Belki o konuyla ilgili dünya genelinde bambaşka ülkelerde makaleler yayınlanmış. Belki Portekiz'in işte bir üniversitesinde bu bölümle ilgili ve bu teknoloji bölüm birlikleriyle ilgili bambaşka makaleler yazılmış ama bunu kimse aşağı yukarı görmüyor. İşte siz bu yapay zekaya bu soruları sordurarak, bu konu başlıklarını öğrenerek aslında kendinize bu imkanı sağlayabilirsiniz ve bu tarz makaleleri keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Şu anki dünyada aslında bence scouting dediğimiz, yani futbol takip edenler daha iyi bilecektir. O e, bilinmeyeni keşfetmek, o bilinmeyen yeteneği görebilmek arkadaşlar çok çok değerli. Yani şu anda internette zaten devasa bir bilgi kaynağı var, devasa bilgi var. Ama mevzu o bilgi arasından o damıtılmışı bulabilmek. Yani sen bugün bulut bilişimle okuduğun bölümü birleştirmene gerek yok. Zaten birileri bunu yapmış. Kanada'da yapmış, işte Japonya'da yapmış, Finlandiya'da yapmışlar, üniversitede bunu yazmışlar. Ee, senin yapacağın şey bunları alıp Türkiye'ye uyarlamak ve veya bunun üzerine bir şey inşa etmek. Şimdi birinciyi biraz küçümsüyor bazı insanlar. Ya hani ne yapıyorsun ki, replika yapıyorsun, hani direkt çevir yapıyorsun. İşte mevzu zaten onu yapabilmek. Yoksa e, futbolda da dersin bunu. Hani ya, ne yapıyor ki scout? İşte gidiyor bir top çalıya getiriyor. Sen alıp getirebiliyor musun? Yani sen bu makaleyi bulabiliyor musun? Bulamıyorsun. İşte arkadaşlar bunu bulmamızın yolu ChatGPT ve Google Bard'a doğru soru sormaktan geçiyor. Yoksa Google'ı açıp işte e, nedir bahsettiğimiz konu? Cloud Computing dedik değil mi? E, Cloud Computing and işte okuduğun bölümü yazdığın zaman onu bulamıyorsun. Oraya tam o kilit cümle yazabilmen lazım. İşte ChatGPT ve Google Bard bize bunu sağlayacak. Ve arkadaşlar bir ilave yazı söylemiş olayım bunların yanına. Son e, konu başlığı olarak networking gücünü mutlaka burada değerlendirin. Networking kastım işte bir yerde dayının olması değil. Mutlaka bunları tartışacağınız insanlar olsun. Mutlaka çevrenizde bu konuları konuşacağınız arkadaşlarınız olsun. Çünkü bu tek başına yaptığınızda sizi e, tatmin etmeyebilir bazen. Ya da ya ben hani biraz boşuna mı çalışıyorum dedirtebilir. Ama bunları tartıştığınız, bunları konuşmaktan keyif aldığınız insanlar olursa daha büyük bir hevesle yaparsınız bunları. Ve şunu söyleyeyim ya, bunların aslında her birisi bir pazarlama aracı. Tamam mı? Yani bunların hiçbirisi size bir para vaat etmiyor. Ama şunu söyleyebilirim. Bunu yapan bir kitle arasında başarıya ulaşan o azınlık aslında belki C V ile özgeçmişte hayatı boyunca elde edemeyeceği parayı kazanıyor. Benim buradaki niyetim size hayal satmak ya da tam tersi çok depresif bir şey sunmak değil. Dünyanın geldiği noktayı göstermek ve sizler bugün muhtemelen bu videoyu izleyenler on sekiz, on dokuz, yirmili yaşlardaki insanlar olarak arkadaşlar bence dünyayı daha farklı algılamalısınız. Yani e, hep şunu görüyorum ya işte anne ya da babam ya da işte e, rehber öğretmenim benim kafamdakileri anlamıyor. E, doğru çünkü aynı dünyada değilsin onlarla bir nesil olarak. O zaman sen buradaki yeni neslin bir ferdi olarak, bir birey olarak buradaki dijitaldeki karşılıkları daha iyi görebilmelisin ve bunun için bir adım atmalısın.
Benim anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Bu network konusuyla ilgili eğer böyle çevrenizde böyle insanlar yoksa bize yazın. Hani tabii ki e, Superpeer'dan alacağınız birebir mentörlük size çok daha büyük bir getiri sağlar gelişim anlamında. Ama bu buna imkan olmayabilir. Bu durumda da mutlaka yorumlara yazın. Hani, hocam ben böyle bir şey düşünüyorum, ne dersiniz? Ya da işte hocam işte şu konuda bir fikrinizi belirtebilir misiniz? Ya da işte e, bunu düşünüyorum, sizce nasıl olur? Fikir fırtınası yapalım. Bunun haricinde eleştiri de aynı şekilde yapılabilir. İşte bu videoda şunları gördüm, bence bu eksik ya da bu gereksiz olmuş gibi her türlü geri bildirim de bize sağlayabilirsiniz. Bu da kendi gelişimim için benim adıma bir fırsat olacaktır diyelim arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.